Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın soft cake ipiyle hazırladığım şahane bir etek çalışması tarif edeceğim. Şöyle modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın önce bel kısmını görelim. Bağlama noktası hazırladım. İsterseniz bu eteği sizler lastik çalışması da yapabilirsiniz ama bu haliyle de gerçekten çok kullanışlı. İçine astar dikebilirsiniz ama astarsız da kullanılabilecek bir model oldu. Şöyle eteğimizin uç kısımlarını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok tatlı oldu. Bunu bir çocuğa çalışabileceğiniz gibi 50-60 bedene kadar da çalışabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli bir yapımı var. Modelimiz trabzandan oluştuğu için çok hızlı ilerliyor. Yani birkaç günde böyle bir eteği rahatlıkla bitirebilirsiniz. Bütün detayları, ne kadar ip kullandığımı, eteğimizin ölçüsünü, bedenini video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Eteğimizi sizlere bir de masa üzerinde detaylı olarak göstermek, ölçüsünü, bedenini paylaşmak istedim. Eteğimize baktığımız zaman bel kısmı 49 santim, aşağı doğru açılan çan bir model. En geniş kısmı da alt kısımda 60 santim oldu. Biz bu etekte hiçbir artırma vesaire yapmadık. Direkt modelimizi bel kısmında kurduk. Dümdüz örerek aşağı doğru eteğimizi uzattık. Burada hiçbir artırma yok. Düz bir çalışma yapacağız. Peki bu açıyı nasıl yakaladık? Burada bir püf noktası var. Bunu ilk başta hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın şöyle bel kısmına baktığımız zaman yelpaze örneğini çalıştık. Bakın yelpazeler, yani trabzanlı noktalar biraz ufak ufak, küçük küçük, yani elimi sıkı tuttum. Aşağı doğru indikçe bakın o trabzanlar birazcık daha açılıyor. Alt kısımda daha geniş görüyoruz. Şu etek kısmında da ben tomurcuklar kullandım. Sizler daha farklı süslemelerde yapabilirsiniz. Peki ben bu açıyı nasıl elde ettim? Başlarken yaklaşık bir 12-15 santim kadar örerken elimi sıkı tuttum. Birazcık sıkı ördüm başlangıçta. Sonrasında dediğim gibi 12-15 santim ördükten sonra birazcık elimi gevşetmeye başladım. Yavaş yavaş elimi birazcık gevşeterek, biraz gevşek örerek bakın bu formu yakalamış oldum. Trabzanlar burada daha açık açık. Bu tarafa baktığımız zaman böyle bakın daha minik minik. Eğer sizler elinizi gevşetmekte zorlanırsanız eğer diğer bir teknikte başlarken 2,5 milim tığla başlayın. Ortaları 3 ile son kısmı da 3,5 ile örebilirsiniz. Bunu kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaralarınızı bu aşamada belirleyebilirsiniz. Sadece düz bir örgü örüyoruz. Burada sadece püf nokta birazcık sıkı başlayarak, birazcık elimizi gevşek bırakarak örgüyü biraz döküm döküm hale getirmiş oluyoruz. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Bunun bedeni 36, 38, 40 hatta 42 bile çok rahatlıkla giyebilir. Şurada bağlama noktası var bakın.
Bunu 36-42 beden arasında olabilecek bir ölçü oldu. Boyu da eteğimizin 60 santim. En geniş noktası şu uç kısımda 60 santim. Bel kısmı da şu lastik kısmı da 49 santim oldu. Ölçülerimiz bu şekilde, artık örmeye geçebiliriz. Eteğim için spagetti yarnın soft cake ipinden bir tane kullandım. İpimizin özelliğine bakalım. Karışımı %55 pamuk, %45 akrilik, 250 gram ağırlığında, 1000 metre uzunluğunda. Çok güzel renk geçişleri var ve birçok renk seçeneği mevcut. Spagettiyarn.com adresini ziyaret ederek farklı renk seçeneklerine bakabilir, güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Burada benim vermiş olduğum beden 36-42 beden aralığına uygun bir etek bu. Boyunu, ölçülerini sizlerle paylaştım. Yani 60 santim ölçü için eni de yani giderek açılan bir etek olduğu için bir tane yumak yeterli oldu. Ama sizler eteğinizin boyunu daha uzun yapmak isterseniz eğer iki tane yumak almanız gerekebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi sizlere modelimizi tarif etmek için koton bir iplik kullanacağım. Tığ numaram da 3 milim olacak. Bu çalışmayı yaparken de 3 milim tığ kullanmıştım. Şimdi hemen modelimizi tarif etmeye geçelim. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. Eteğimiz bu arada 4 mevsim. İçeriği koton olduğu için, pamuk olduğu için 4 mevsim kullanabileceğiniz bir etek. Bunu da belirtmekte fayda var. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. 4 zincirden sonra tığımızın başına dolayarak kilitten sonra gelen ilk zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var. Doladık. İkisini birlikte, tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan çalışıyoruz. 3 zincir, ikili trabzan. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Başlarken 4 zincirle başlıyoruz. Burada trabzan noktasını ilk zincire bağladığımız için sonra yine 1, 2, 3 tane zincir kalıyor. 3 zincir trabzan dememin sebebi bu. Şimdi 3 zincirimizi çektikten sonra 3 zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar 3 zincir doladık. Zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa gelerek ikili trabzan örüyoruz. Tekrar 3 zincir, zincir ve trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Bu aşamada çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bakın burada 3 zincir trabzanlar, yuvalar oluşturuyoruz. Bakın böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yuva oluşturdum şu ana kadar. Bu eteğimde ise bakın bu yuvalarla başlıyoruz. Bu etekte 70 tane yuva çalıştım. 70 tane yuva ile başladık. Şimdi ben küçük bir örnekte sizlere eteğimizi tarif edeceğim.
Burada modelimizi nasıl kuruyoruz? Bunu da hemen sizlerle paylaşacağım. Eteğim için 70 yuva yeterli oldu. Bunu sizler kaç tane yuvaya ihtiyacınız olduğunu daha önceden kullanmış olduğunuz bir eteğe de ölçerek bunu bulabilirsiniz ama bedeninize de ölçerek, yani bunu şöyle kapattığınız zaman, bir halka yaptığınız zaman bedeninizde prova ettiğinizde rahat oluyorsa eğer bunu sizler kendinize göre prova ederek de ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Esneme payını da bu işe dahil ederek bağlama noktasıyla eğer çok bol gelirse bunu bağlama noktasıyla tolere edersiniz, kapatırsınız. Ama dar olmasın. Hafif böyle dökümlü güzel oluyor. Bunu dediğim gibi sizler bedeninizi ölçerek ya da daha önce kullanmış olduğunuz bir ete prova ederek de bunu ne kadar örmeniz gerektiğini bulabilirsiniz. Benim için 70 tane yuva yeterli oldu. Şimdi birazcık ben yuvalarımı çalışacağım. Küçük bir örnek tarif edeceğim için yuvalarımı tamamladıktan sonra modeli nasıl kuruyoruz, kaçın üzerine oturtuyoruz modeli, hemen bunları sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. 2, 4, 6, 8, 10 tane yuvamı oluşturdum. 10. yuvayı oluştururken bakın kapatmıyorum. Burada 3 zincirimi çektim. 9. yuvanın içerisine batıyorum, ilmek çıkardım. İlk 2 ilmeği ördüm. 2 ilmeği tığımda bekletiyorum. Şimdi burada ben eteğimde 70 yuvanın olduğunu söylemiştim. Sonrasında bakın bu ucu alıyorum. İlk başladığım noktayı getiriyorum. Düzgün bir şekilde kıvrılmamasına dikkat edelim. Zincirler üst kısımda kalacak şekilde. Buradaki zincirli noktaya batıyorum bakın. Buradaki kilitten sonra gelen zincirli trabzanı ördüm. Zincirli noktaya batıyorum. Buradan ilmek çıkardım. Trabzanımı kapatmamıştım. Çıkarttığım ilmeği bu iki ilmeğin içerisinden geçirerek trabzanı kapatmış oluyorum. Bakın bu şekilde kapatmayı yaptık. Sonrasında gelen 3 zincirlik boşluğa batıyorum. Trabzanla 3 zincir arasındaki boşluğa batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Kaydırmadan sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Bu iki zinciri trabzan olarak saymayacağım. Tığımın başına doladım. Burada hemen bakın buradaki 3 zincirlik ve trabzanın olduğu geniş boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. Tığımın başına doladığım için 3 ilmeğim var. Tekrar doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan çalışıyorum. Tekrar doladım. Aynı yuvaya batarak ikinci ikili trabzanımı örüyorum. Tekrar doladım. Aynı boşluğa gelerek üçüncü ikili trabzanımı ördüm. Doluyorum. Bir sonraki yuvaya geliyorum bakın. Bir sonraki yuvaya gelerek 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. Bütün yuvaya bu şekilde üçlü trabzanlar çalışacağız. Bakın hiçbir işlem yok. Arada zincir vesaire yok. Her bir yuvaya 3 tane trabzan grubu oluşturacağız. Şimdi burada 70 tane yuvamızı yaptık. Her bir yuvaya üçlü trabzan gruplarımızı hazırladık ve sonrasında modelimizi kurmaya başladık. Modelimiz burada 5'in katlarından oluşuyor. Yani benim bu trabzan sayım Şu an 70 çarpı 3 eşittir 210 tane trabzanım oldu. 210 sayısını ben 5'e böldüğüm zaman 42 tane model elde etmiş oldum. Bu sayı önemli değil. Bizim için önemli olan modelin kaç taneden oluşması. Modelimiz 5'in katlarından oluşuyor. 5'in katları ne demek? 5 artı 5 artı 5 artı şeklinde modelimizi kuruyoruz. Burada trabzan sayısı sizlerde daha fazla olabilir, daha az olabilir. Burada trabzan sayımız 5'e bölünebilir bir sayı olması gerekiyor. Burada sizler yuvaya ben üçlü trabzanlar çalıştım. Yani 3 tane trabzan çalıştım. Sizler 4 trabzan da örebilirsiniz. Birine 4, birine 3 de örebilirsiniz. Bu sayıları sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada elde etmiş olduğumuz trabzan sayısı 5'e bölünebilir bir sayı olmalı. Bakın önemli olan püf nokta sadece bu. Modelin oturması bununla alakalı. 5'in katlarından oluşuyor yelpaze örneğimiz. Başta trabzanlarla başlıyoruz. Şu yuvalar bizim bağcık noktasını yapacağımız kısımlar. Bu trabzanlardan sonra yani modelimizi kurmaya başlayacağız. Bizim için önemli olan şu trabzan sayısının 5'e bölünebilir bir sayı olması. Burada modelin kaç tane olduğu önemli değil. Bedenimiz oluyorsa eğer şu şekilde bakın burası eteğimizin bel kısmı. Bu oluyorsa bize buradaki sayılar çok önemli değil. Yani modelin kaç tane olduğu önemli değil. Ben de model 42 tane oldu. Şimdi küçük bir çalışma yapıyoruz. Burada daha net anlaşılacaktır. Şimdi yuvalarımızı oluşturduk. 10 tane yuvayı hazırladım. Her bir yuvaya 3 tane trabzan örüyorum. Şimdi toplamda benim 3 çarpı 10 toplamda 30 tane trabzan noktam olacak. Şimdi trabzanlarımızı örelim. Bitiş noktasından sonra modelimizi nasıl kuruyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Trabzanlarımızı tamamladık. Şu an 30 tane trabzanım var. Şimdi bu 30 rakamı 5'e bölünebilir bir rakam. 30'u 5'e böldüğüm zaman 6 tane model elde etmiş oluyorum. Şimdi bakın burada hemen bağlantımızı yapalım. İki zincire hiç dokunmuyorum. O bağlantı zincirimde gelen ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım ve diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Kaydırmayla başladık. Burada bir zincir çekiyorum. İlk trabzanın tepesine direkt batıp kaydırma yaptığım nokta ilk batıp direkt bir tane sık iğne örüyorum. Tığımın başına doluyorum. Şimdi burada modelimizi kurmaya başlayacağız. Bakın bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Burada önemli olan elde etmiş olduğumuz trabzanların 5'e bölünebilir bir sayıda olması. Şimdi bunu direkt modelimize oturtacağız. Dümdüz örüp devam edeceğiz. Sık iğneden sonra tığımızın başına doluyoruz. 1 2 tane trabzan atlıyoruz. 3. trabzan boşluğuna batıyoruz. Bakın ilk trabzana sık iğne, 2 trabzan atladık. 3. trabzana batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkili trabzan örüyoruz. Birinci ikili trabzan doladık. Aynı yuvaya toplamda 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 2 3 4 ve 5. 5 tane trabzanımızı ördük. Sonra bakın tığımın başına dolamadan 1-2 tane trabzan atlayarak 3. trabzana batıp direkt ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Sık iğne 5 trabzan sık iğne şeklinde devam edecek örgümüz. Sık iğneden sonra doluyorum. 1-2 boşluk atlıyorum. 3. boşluğa batarak 5 tane ikili trabzan çalışıyorum. Aynı boşluğumuza 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzanımızı ördük. Yine 1, 2 boşluk bırakıp 3. boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bakın yelpaze örneğimiz sadece bundan oluşuyor. Sık iğne, 5 trabzan, sık iğne, 5 trabzan. Geçişlerde de 2 boşluk atlıyoruz. Her defasında 2 boşluk atlayarak modelimizi kurmuş oluyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Burada son modelimize geldik. Sık iğneden sonra 1-2 boşluk bırakıp 3. boşluğa batarak 5 tane trabzanımızı örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Baktığımızda son 2 trabzan boşluğu kalıyor. Bunları bırakıp sık iğne ile başlamıştık. Hemen sık iğnenin olduğu tepe boşluğa geliyoruz. Direkt batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bakın bağlantıyı yapmış olduk. Toplamda 6 tane modeli bu şekilde kurmuş olduk. Bundan sonrası oldukça kolay. Sadece bu aşamaya kadar modeli oturtmak gerekiyor. Bu da gerçekten çok kolay. Elinize aldığınız zaman küçük bir örnekte deneyin. Ne demek istediğimi daha rahat anlamış olacaksınızdır. Şimdi burada yukarı çıkarken 2 zincir çekiyorum. Burada farklı bir yine püf noktası paylaşacağım. 2 zincirle yukarı çıktık. Tığımızın başına doluyoruz. Sık iğnenin olduğu, bakın kaydırma yaptığım sık iğnenin olduğu noktaya gelerek 3 tane trabzan örüyorum. 2 zincirden sonra 1, 2, 3. 3 tane trabzanla başladık. Bu iki zincir arada kaynayacak. Yani kötü görünmeyecek. Şimdi burada 5 tane trabzanım var. Sık iğneye 3 trabzanla başladım. Şimdi yine 2 tane trabzan atlamam gerekiyor. Bu 5 tane trabzanın ilkinden başlıyorum. 1, 2 tane trabzan bırakıp 3. trabzana direkt batıyorum. İlmek çıkardım. Sık iğne. Bakın yine sık iğne 5 trabzan, sık iğne 5 trabzan çalışacağız. Burada artık sık iğnelerimiz 5 tane trabzanın üçüncüsüne denk gelecek. Sık iğnelerin olduğu noktalara da 5 tane trabzan çalışmış olacağız. Sık iğneden sonra doluyoruz. Yine 2 trabzan boşluğu atlıyoruz. Bakın 2 boşluk atlıyoruz. 3. boşluk sık iğnenin olduğu boşluğa denk geliyor. Sık iğneyi gördüğümüz zaman artık boşluklarla uğraşmayacağız. Sık iğneyi gördüğümüz zaman 5 tane ikili trabzanımızı öreceğiz. Sık iğne noktasına 5 tane trabzanımızı ördük. Sonra geliyor 5 tane trabzan noktası. Baştaki 1 2 trabzanı atlıyoruz. 3. trabzanı direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sonra sık iğneyi gördüğümüzde bakın hemen sıradaki gelen sık iğneye 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5.
Sonra 5 tane olan trabzanın üçüncüsüne 1-2 boşluk bırakıp üçüncüsüne sık iğne örüyoruz. Şimdi bakın bu şekilde yelpaze örneğimizi oturtmuş oluyoruz. Şöyle gösterdiğimde daha net anlaşılacaktır. Sık iğnelere 5 trabzan, 5 tane trabzanların üçüncüsüne de sık iğne örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Başlarken 3 trabzanla başladık. Buradaki bitişi nasıl yapıyoruz? Hemen buradaki püf noktayı da hemen sizlerle paylaşacağım. Sıramızın sonuna geldik. Burada sık iğnemizi ördükten sonra tığımızın başına doluyoruz. İlk başladığımız sık iğne noktası ve 3 tane ördüğümüz trabzan noktası var 2 zincirden sonra. Şimdi bizler bu sık iğneden sonra normal örgümüze devam eder gibi tığımızın başına doluyoruz ve sık iğne noktasına batıyoruz. Bakın ilk başladığımız nokta. Sık iğne noktasına batarak bu noktaya 2 tane trabzan örüyoruz. Başlarken 3 tane örmüştük. Bitirirken de 2 tane trabzanla bitirerek 5 tane trabzanımızı elde ediyoruz. Şimdi buradaki 2 zincire hiç dokunmadan ilk ördüğümüz trabzan noktası bizim bakın 3. trabzan noktamız olacak. Hemen tepe boşluğuna geliyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Zincir arada bakın kaybolmuş oldu. Başlarken 3 ile başladık. Bitirirken 2 tane trabzanla bitirdik. Toplamda 5 tane trabzan elde ettik. 3 tane trabzan ördüğümüz için kaydırma yaptığımız nokta bakın tepesinde olduğumuz nokta 3. trabzan noktası. Bu noktaya hemen ne yapıyorduk modelimiz geleceği için sık iğne uygulayacağız. Bir zincir çekip yine buradaki trabzanın tepesine batıp direkt sık iğne ile başlangıcımızı yapıyoruz. Bakın hiçbir ekstra kaydırma vesaire yapmadan direkt modelimize başlamış oluyoruz. Sık iğne geldi. Hemen trabzan noktasına doladık. Gelen sık iğne noktası ilk bura. Hemen 5 tane trabzanımı örüyorum. 1, 5 tane trabzanımızı ördük sık iğne noktasına. Sonra gelen 5 tane trabzanın 1-2 tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak sık iğne örüyoruz. Yine aynı modeli devam ettiriyoruz. Sık iğneyi gördüğümüz zaman 5 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Sonra sık iğne şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani ilk başladığımız noktaya gelmiş olduk. Bakın trabzanlı noktalarda bu şekilde başlayıp bitiş yapacağız. Şimdi bir kez daha burada sık iğne noktasına gelelim. Bitişi nasıl yapıyoruz bunu gösterelim. Sonra da kenar süslemesine geçelim. Burada dediğim gibi eteğimizin böyle çan olmasının sebebi başlarken elimiz biraz sıkı tuttum. Yaklaşık bir 15 santim kadar sıkı sıkı ördüm. Böyle zaten bakıldığı zaman trabzanlar da böyle minik minik kalıyor. Aşağı doğru uzadıkça eteğim elimi birazcık gevşetmeye başladım. Böyle aşırı bir gevşeklikten bahsetmiyorum tabii ki bu noktada. Gevşeterek ördüğümde eteğimin alt kısmı açılmış oldu. Artırma yapmadan eteğime çan modelini vermiş oldum bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Bitişi ve kenar süslemesini hemen sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. 5 tane trabzandan sonra ilk sık iğnenin olduğu noktaya bakın geliyoruz. İlk başladığımız nokta kaydırma yapıyoruz. Şu ilk başladığımız noktanın birebir aynısı. Şimdi trabzan noktayı birebir uygulayacağız. 2 zincir çekiyoruz. Bu iki zinciri trabzan kabul etmiyoruz. Doladık. Şimdi örmüş olduğumuz ilk sık iğnenin tepesine gelerek 3 tane trabzanlı başlangıcımızı yapıyoruz.
2, 3. 5 tane trabzanın 1-2 tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak direkt sık iğne. Bakın modelimizi 3 trabzanla başladık. Şimdi aynı şekilde modelimizi devam ettireceğiz. Sık iğne 5 trabzan, sık iğne 5 trabzan. Bu sırayı da tamamlayalım. Kenar süslemesine geçelim. Sıramızın sonuna geldik. Sık iğneden sonra 3 trabzanla başlamıştık. Yine aynı noktaya sık iğne noktasına batarak 2 tane trabzan örüyoruz. Modeli bu şekilde bakın tamamlıyoruz. 2 zincir hiç dokunmadan ilk ördüğümüz trabzan noktasına batıp kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip bakın aynı trabzan noktasına 3. trabzana gelip yine sık iğne örüyoruz. Şimdi artık kenar süslemesini yapacağız. Model bakın bu şekilde ilerliyor. Şöyle göstermek istiyorum. Burada elinizi sıkı tuttuğunuz zaman aşağı doğru genişleterek eteğimizi ilerletiyoruz. Bakın bu şekilde etek istediğiniz kadar uzayabilir. Boyunu istediğiniz gibi sizler ayarlayabilirsiniz. Şimdi sık iğneden sonra modelimizi kurmaya başlıyoruz. Burada kenar süslemesi yapacağız. Eteğimizin uç kısımlarını süsleyeceğiz. Bu aşamada sizler hazır süsler kullanabilirsiniz. Pomponlar, böyle kenar süslemeleri yapabilirsiniz. Hazır dikebilirsiniz uçlarına. Ya da daha farklı örgü süslemeler de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şimdi sık iğnenin olduğu noktaya direkt geliyorum modelimi örer gibi. İlk trabzanımı örüyorum. Trabzandan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincirden sonra trabzanın ön kanadı ve gövdesindeki çizgiye batarak ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Bakın ilk tomurcuğumu oluşturdum. Doladım. Aynı noktaya gelerek bir tane daha ikili trabzan, tekrar 3 zincir ve trabzanın ön kanadı gövdesindeki çizgiye batarak ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Sık iğne ördüm. Doladım. Tekrar aynı sık iğneye gelerek bir tane ikili trabzan, buradaki tomurcukları 3 tane yapıyoruz. 3 zincir, ön kanadı, bakın gövdesindeki çizgi, ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Doladık. 3 tomurcuk olduktan sonra bir kez daha bu noktaya batıp trabzan örüyoruz. İkili trabzan örüyoruz. 3 tane tomurcuk. Burada bakın 2 4 trabzanımız var. İlk trabzandan sonra hemen tomurcuğumuzu oluşturduk. Bir tane trabzanla bitiriyoruz. Bu son trabzana tomurcuk yapmıyoruz. Buradaki trabzanların 1-2 tanesini atlayıp üçüncüsüne batıyoruz. Yine modeli birebir aynen oluşturuyoruz. Sadece 5 trabzana burada tomurcuk oluşturmuş olduk. Sadece fark bu. Tekrar sık iğnenin olduğu noktaya gelip bir tane ikili trabzan örüyoruz. İlk trabzandan sonra hemen 3 zincir ve tomurcuğumuzu oluşturuyoruz. Aynı yuvaya tekrar bir trabzan, 3 zincir, tomurcuğumuzu oluşturuyoruz. Tekrar trabzan, 3 tane tomurcuk oluşturana kadar devam ediyoruz. 3 tane tomurcuk olduktan sonra bir tane ikili trabzanla bitiriyoruz ve geliyoruz 1-2 boşluk bırakıp üçüncüye sık iğne örüyoruz. Bakın bu şekilde şöyle göstermek istiyorum.
Böyle kenar süslemesinde, etek uç süslemesinde bu şekilde yapmış olduk. Şimdi burada bu şekilde devam ederek sık iğne noktasına da ipimizi kopartıp örgümüzü bitirmiş oluyoruz. Şimdi ben hemen şu bağcık noktasını tarif etmek için ipimi burada kesiyorum. Burada başlangıçta fıstığımızı yapmak için birazcık ip bırakmamız gerekiyor. Yeteri kadar ip bıraktıktan sonra zincir çekiyoruz. Hemen başlayalım. Burada zincirlerimizi göz kararı çekiyoruz. Zincirlerimi göz kararı fazlaca çekip hazırladım. Burada bakın eteğinizi ölçerek yapabilirsiniz. Burada belli bir sayı yok. Ne kadar istiyorsanız uzunluğunu o kadar yapabilirsiniz. Bu bağcık noktası eteğimizin bedenini ayarlamak için, belimizde düşmemesi için bu önemli. Eğer bunu yapmak istemezseniz eğer lastik uygulaması da yapabilirsiniz. Terziye götürüp bu noktaya lastik de diktirebilirsiniz. Yani bu aşamada artık zevkinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi zincirimizi yeteri kadar çektikten sonra uçlarına böyle ben pomponlar yaptım. İlmeğimi uzatıyorum, tığımın başına doluyorum. Örmüş olduğum son zincire değil bir önceki zincire batıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp uzatıyorum bakın. 3 ilmek uzattım, doladım. Bir kez daha batıyorum. İlmeğimi uzattım. Dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bunu göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu kadar yeterli. Direkt tığımın başına doluyorum. Bütün ilmeklerin içerisinden ipimi geçirdim. Burada hemen bir zincirle kilit yapıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Şimdi burada doldurduğum kadar ilmeği bakın uzatarak burada da fıstığımı dolduruyorum. Dolgunluğunu sizler ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi doladım. Bütün ilmeklerin içinden tek seferde geçirip bir zincir çekiyorum. Sonrasında bir sonraki zincire bakın fıstığı doldurduğum zincire değil bir sonraki zincire batıp ilmek çıkarıp burada kaydırma yapıyorum. Şöyle alt kısımdan geçirip bir zincir daha çekiyorum. Bir zincir daha burayı kilit yapmış oldum. Sonrasında ipimi yeteri kadar kesip ilmeğimden çıkartıyorum. Sonra şöyle ara kısımlara alarak bu ipi gizleyeceğim. Örgümüz pompon üst üste geldiği için bakın şöyle ara noktalardan bu ipi rahatlıkla gizleyeceğim. Fazla kalan ipi de sonradan sizler kesebilirsiniz. Şöyle gizlemiş olalım. Pomponu bu şekilde oluşturduk. Şimdi bakın burada zincirimizi çekmiştik ve pompon yapmak için de birazcık ip bırakmıştık. Şimdi eteğimizin şu yuvalar hazırladığımız noktaları var. Bu noktalardan bu ipi geçirmemiz gerekiyor. Ben şu pompon ön kısmı neresi olacaksa buradan bakın şöyle geçiriyorum. Yine tığ yardımıyla çengelli iğneyle de bunu geçirebilirsiniz. Şurası bakın pomponun duracağı nokta. Bir sonraki çıkaracağım nokta da burası olması gerekiyor. Şimdi her bir yuvaya batarak bu zincirli noktayı her bir yuvadan geçiriyorum. Bakın bu şekilde.
Bu şekilde yuvalardan geçirerek zincirli noktamı, bağlama noktasını bakın tamamlamış oldum. Şöyle yaptığım zaman kapanıyor. Şimdi burada eğer zinciriniz fazla gelirse bakın buradaki pomponu kapattık. Bunu ayarladınız kendinize göre. Eğer buradaki zincir fazla gelirse bu aşamada çıkartma yapabilirsiniz, sökme yapabilirsiniz, kesebilirsiniz. Pompon yapacak kadar bırakıp. Burada şimdi bu kadar yeterli. Hemen şu uç kısımda pompon yapmaya geçiyoruz. Burada zincirimizi kilit yapmıştık. Hemen kilit zincirden sonraki zincire batıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Doladım. Bakın bu yuvaya diğer aşamada yapmış olduğumuz gibi ilmekler uzatarak fıstıklar dolduracağız. Bakın bu şekilde bir kez daha batalım. Kapatıyorum tek seferde 1, 2 zincir çekiyorum. İlmek uzatıp tekrar aynı fıstığı dolduruyorum. Yeterli, kapattık. Üst üste getiriyoruz. Bakın bu iki fıstığı üst üste getiriyoruz. Bir sonraki zincire batıp bağlamayı yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Ben şöyle aradan geçirip bir zincir daha çekip tekrar bir zincirle bu noktayı sıkılayıp ipimi buradan çıkartıp gizledim. Aynı diğer tarafta yapmış olduğum işlemi birebir uygulamış oldum. Sonra bakın bağlama noktasında bu şekilde yapmış olduk. Şöyle bağlayalım. Bunun uzunluğunu sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bağlama noktasında bu şekilde tamamladık. Kenar uç kısımlarını da bu şekilde süslemiş olduk. Eteğimizin tarifi bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Daha farklı eklemeler de yapılabilir. Gerçekten çok keyifli bir model. Ben çalışırken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.